Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun. Happy Wheels'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere ilk bölümdeyiz. Ee, videoyu başlatmadan önce bir map oynuyordum. Of. Ay ya abi sıkıştı. Heh, tamam. Oha. Kaf oh. <laughs> Kafa gitti abi. Her neyse. Oha. Tamam, bunu yapmak istememiştim. Özür dilerim Pogo ama hani bunu videoda küfür etmemek ne zor bir şey. Oha, bildiğin oturdum oraya ha. Oha. Anasını satayım, hiçbir şey kesmedi başımı, ben direkt. O oha. <laughs> Her taraf kıpkırmızı. Lan. Ha. Beynine headshot'ı yedi gerizekalı Pogo. Neyse. The last one. Bakalım. Bakak görek. The last one. İlerliyor muyum? İlerliyorum. Ee, bu map çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Hayır, hayır, oynamayacağım onu. Aa, bunu seçmeyecektim, dur. Ya da dur, bir kere bunu oynayayım da sonra şey yaparım. Aa, oo, bu mapler. Abi niye konuşacağım zaman böyle oluyor ki? Bu mapler çok güzel. Çok seviyorum ben bu mapleri de. Abi düş ya, düş. İzlemek istiyorum sonrasında. Huu! Evet, kötüydü. Kötüydü ama hani hakkını vermek lazım. Dur. Daha sonra Noel Baba ile oynayacağım. Ta- size taktik vereceğim bu map'te. Oha! Oha! yirmi dokuz F P S'ye düştü lan. Çüş. Ha işte bu map'i geçmek için Noel Baba'yı kullanacaksınız. Bildiğiniz hile. Taktik ya da hile. Lan adamın elfleri ölmüş, ho ho. Ho diyor D J. Oğlum kafa nasıl koptu? Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh my god. Da, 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 da. Ay göğsü düşüyor bari. Çap. Oha. Oha kırılmış. Oha. Oha o kızak çüş. <laughs> Diyecek bir şey bulamadım lan. Çüş. Oha. Öküz yuh. A T V run. Oo, oha. <laughs> Vıy. Abi başlar başlamaz ağzıma sıçılıyor orada. Vıy. Ha hemen de Demit'te. Sonra da sen kendin öl değil mi? Öküz.
Senin nasıl bir babalığın var lan? Aa! O kaçma. Yaşıyor mu ki? Yaşıyor mu lan? Konuşaydı bari. Konuşamadan gitti. Onu nasıl bilirdik? Çocuğuna hiç bakmazdı. Çocuğuna bile kask koymazdı. Kendisine kask koyardı anca. Onu böyle bilirdik abi. Lan! Ya abi yapmam lazım. Yap. Yap şunu. Yap şunu. Abi oyun yüzünden büyüyünce baba olmak istemem ha. <laughs> Çok sinir ediyor. Aha. Oo, güzel map. Seviyorum ben bunları. Lan Dete niye gitti? Aa yaşam ki. Ha yaşamam. <laughs> Dete gitti. Det. Aa Dete gitmedi tamam. Ya Dete gitmese de hani oraya da gitmesin hani. Diyorum. Fuck. Abi niye sürekli Dete yakın gidiyor? Woohoo. Oley. Aa, üç tane top geldi. Aa, iki tane. Aa. Lan! Hayır. Direkt headshot'ı yediriyor bana. Direkt headshot'ı yediriyor bana. Sinir oluyorum. E mal. Bildiğin mal. Of. Ben düşündüm zaten <laughs> soru işaretinde o mu olacak diye. Aa help gelseydi ya, çok merak ediyorum ne olacağını help'te. Help gelsin. Yani top gelmesi de ayrı bir ayrıcalık da hani. Help gelmesini istiyorum ben. Bir şey diyeceğim. Başkan. Help gelecek. O help gelecek. Ah, help gelecek lan. Ah. Hadi beyler son topum. İnşallah help ağzına. Lan sayfayı ne yaptım? Aa, sayfayı ne yaptım? Fuck yeah. Yeah, ne yaptım sayfayı? Bunun ayarlaması da var şimdi lan. Dur şöyle. Ha. Oldu tamam. Tamam tamam oldu, endişe yok. Endişe yok. Geçelim. Direkt play'den bakayım bir de. Aa Taken üç. Güzel bir şeydir belki. Taken üç. Ya da üç mi deseydim. üç deseydim daha iyi olurdu. İngilizcesi. Way. Oha. Level o ne? Level o ne? O ne lan?
Dur, Crime City değildir değil mi? Benim bir tane map'im vardı. O Crime City değildir değil mi o? Ha, B M X Park işte. Oyunu ilk öğrendiğimde bu şeyi yapmıştım. Oyunu Burak'tan öğrenmiştim ben hatta. Oyunu ilk bu map'le oynayan Burak'tan, Burak'tan öğrenmiştim. Onun için de teşekkür ediyorum ona. Ee, gidelim böyle. Gel beni böyle, şöyle, yap beni böyle, şöyle hesabı. Vahi. Lan Mahmut, ne oluyor sana? Wii! Bu arada neden çocuğa Mahmut diyorum? Video oyunu, video oyunun Happy Wheels'ını izleyen varsa bilir abi. Chaos City. Ee, Speedbird. Yapayım mı lan bunu? Oynayayım mı lan? Yapayım mı diyorum, oynayayım mı diyeceğim ben. Oha, geliyor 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 geliyor. Demit, aynen Demit. Gerizekalı. Kesin çocuk geberiyor da Demit diyor. Çünkü Demit demesinin de, hani Demit demesi için bir tane çocuğun ölmesi lazım o. Ne oldu ki? Ne oldu ki orada? Orada no, ne ne? Oha! Ne bakayım, bir de bu götürsün. Nereye götürecek? Yalnız ben toplamaya devam ediyorum. O ayrı bir şey. Ama sürebiliyorum lan. <laughs> Sürebiliyorum. Uçuracağı zaman o uçuruyor o zaman. Yani benim şey yapmama gerek yok. Ra bitirdim işte hem de iki kere. Adam olun. Adam olun. Hop, niye aşağı iniyorum ki? Oh. En aşağı ineyim lan. Ee, Happy Wheels. Aha, Limbo. Woo! Woo! Limbo. Severim ben oyunu. Daha dur, çocuk kalktı mı? Heh, tamam, şimdi kalktı. Aa! Kıçıma battı. Bata bata. Dur bakayım. İyi, kalkma, bana ne. Bata bata zaten kıçıma batıyor. Ama zıplanmıyor ki ya. Tamam, yavaşlayacağım lan. Hadi öyle olsun. Yavaşlayacağım. Hadi be. O... Ya ben sana ne diyeyim? Happy Wheels karakteri. Ben sana ne diyeyim? Gitmişsin Limbo oyununu yapmışsın ama hani biraz daha şey yapabilirdin. Hani çünkü Limbo'nun bu kısmı... Oha, geçtim. Limbo'nun bu... Oha lan. Bir söyleyemedim gitti ha. Limbo'nun bu kısmında böyle bir şey yoktu yani. Yani Limbo böyle değil. Of.
Örümcek ağzına sıçsınlar. <laughs> Sıçsınlar yallah. Dur. Ka- Oğlum İnsan o şeyin üstüne de bir kamera koyar lan. Öyle olsun. Öyle olsun. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kapanırsa.